Merhaba arkadaşlar, ben Yavuz Selim. Eğitim serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Eğitimimizin bu videosunda kategorilere göre ürünleri listeleyeceğiz. Yani ben Lenovo'ya tıkladığım anda sadece Lenovo'ya ait ürünler gelecek. Yani bu kısmını yapacağız. Şu var ya, şu hatayı siz de görmüşsünüzdür büyük ihtimal. Bu bir hata değil. Şu an bir sayfalama işlemi yapmadığı için bunu bir uyarı olarak görüyor. O yüzden onun çözümü de e, şurada, şurada hem sayı olduğunu anlatalım. İlla ki int val diyelim ve başına at işareti koyarak uyarıyı görmezden gelmesini sağlıyorum. Çünkü bu bir hata ya da bir eksiklik değil. Ve şu sorgumuzda burada order by ürün tarih dedik ya. Bunu aynısını bir de şu üstteki sorguya da yazalım. Tamam mı? Sorgular eşit olsun ki ona göre e, sayıyı ve limiti çeksin. Sayfayı yeniliyorum. Gördüğünüz üzere gitti. Evet, şimdi işleyişe gelelim. Şunları yaptık. Sadece bakın şu an madde on ikideyiz. İsterseniz bunu da yapalım. Ve sonrasında mesela gelelim şuradan. Kategorilerimiz nerede? Ürün kategoriler. Burada kategorinin resmi var mı? Yok. Aslında onu yapsak iyi olur mu diye düşünüyorum. Yani mesela örnek veriyorum. Lenovo'ya tıkladığım anda şuradaki kapak resmi Lenovo'nun kapak resmi olsun. Mesela neden olmasın ki? İsterseniz onu da ekleyelim ya. Kategori resmi var ya. Bunu nereye ekleyelim? Sonuna ekleyelim ya, sıkıntı yok. Kat resim diyelim. Varchar üç yüz null olsun. Girilmezse boş olsun işte. Evet. Kat resim. Tamam. Şimdi menü kısmını açıyorum. Neredeki e, menü kısmını da gerçi yapmıştık, pardon. Lenovo'ya tıkladığım anda ne yapıyorduk? Kategori P H P, kat sef Lenovo. Şimdi biz ne demiştik? Index P H P'nin aynısı olacak demiştik değil mi? O yüzden onu kapattım. Index P H P kopyalıyorum buradan. Buraya tekrar yapıştırıyorum. Yapıştır. Nerede şu an index P H P? Burada. Kategori nokta P H P diyorum ve bunu ana dizine atıyorum tekrar. Evet, şimdi şurada sayfayı bir yeniliyorum. Bakın gördüğünüz üzere geldi. Öncelikle şuradaki yaptığım işlem var ya, şu işlem. Bu işlemi e, yukarısında bir de kategori sef diye bir kısım yapacağız ve şu sorguların hepsi o kategorinin kategoriye ait I D'den gelecek. Tamam mı? Bunu burada mı yapsak diye düşünüyorum. Sidebar burada. Ürünler kategori başlığı burada. İsterseniz bunu şurada bir yerde yapalım. Hatta şu üstteki sorguyu tamamıyla alalım burada. Tamam mı? Şunu şöyle alalım. Bu kısım burada kalabilir. Sonuçta bu ürünlerin listelenen kısım. Şu mobil menüyü çektiğimiz yerin hemen altına bir P H P tag açıyorum. Ve bunları yapıştırıyorum. Tamam mı? Bu bir, birinci kısım.
Şimdi şunun aynısını bir de burada yazalım. Kat eşittir get, neydi o? Katsef. Katsef. Evet. Ve diyorum ki eğer kat diye bir şey gelmediyse başına ünlem koyalım tabii. Nereye gitsin? Direktman go site diyebiliriz. Eğer geldiyse de öncelikle bu kategori sef'e ait I D çekeceğiz. O I D'leri de buraya tanımlayacağız. Tamam mı? Şimdi evet, kat result diyelim şöyle. D B prepare. Select, sadece kategori sef'e ait çektiğimiz için kategori sef başlık. Hmm. Aslında burada hepsi de bizim işimize yarıyor ya. Başlık, kat sef, kat keyif, kat desk. <laughs> Evet, kat sef. Aslında kat başlık, kat sef ve kat resim. Evet evet, bir de kat durum. Tamam. Kat, e, şöyle bir şey yapacağız. I D, kat, kat başlık, kat sef, kat durum, kat durum ve kat resim. Kat resim from ürün kategoriler where kat sef. Evet, böyle diyebiliriz. Kat result execute diyerek sorguyu çalıştırıyoruz öncelikle. S diyorum. Cat diyorum burada. Ve bir de ne vardı? D diyelim. bir diyelim. Bu D bir nereden gelecek? Tabii ki şuradan. And kat durum eşittir D. Evet. Şimdi burada if kat result row count diyorum. Eğer bir dönen değer varsa burası, eğer dön bir şey yoksa direktman beni siteye gönder. Burada eğer döndüyse de diyeceğim ki kat row eşittir kat result'tan gelen sorguyu parçala. Fetch assoc değil de obj olacak. Şimdi artık e, kategoriye ait bilgileri aldık. Şimdi şurada sadece where ürün durum, işte ürün vitrin falan yazdık ya. Bu ürün vitrini buradan kaldıracağız, diyeceğiz ki artık o kategoriye ait ürün kat var ya, ürün kat. V'yi buradan bir değil de diyeceğim ki kat row'dan gelen I D. Tamamıyla bundan ibaret. Şu ürünler kısmını kategorinin adını yapabiliriz. Echo kat row. Evet. Kat başlık.
Ana sayfa, bunların sonuna bir şey atıyor mu? Slash falan atıyor mu ana sayfa? Ürünler. Heh. Ana sayfa. Buraya diyelim ki e, kategori ve buraya da kategori ismi. Yine katrow kat başlık diyebiliriz. E, şu kategorideki linki kaldırabiliriz. Çünkü herhangi bir yere gitmesine gerek yok. Sadece breadcrumb'ı göstersin. Ve şuradaki ürün vitrini de ürün kat diyeceğim yine. Ve V'ye de bir değil catrow'dan gelen yine I D diyebiliriz. Ve tabi ürün listesi buraya da, pardon, şunun başına da echo catrow'dan gelen kat başlık ürün listesi. Yani kategorinin başına burada, buraya da yazdırdık aslında. Ee, bunun dışında şuraya aynen bu kalabilir. Şuraya kategori nokta P H P katsef eşittir nokta buraya bunu diyebiliriz ve tabii ki S. Evet, şimdi sayfayı yeniliyorum. Lenovo geldi. Asus'ta bir ürün var mı? Yok. Asus ürün listesi. Bakın gördünüz mü? Asus. Asus kategori. Ee, Lenovo'ya tıklıyorum. Lenovo'da iki tane. Mesela ben bu kategorinin birisini iki yapıyorum. Lenovo'da bir tane düştü. Asus'ta geliyorum. Asus'ta da bir tane göründü. Gördünüz mü? Şu anda mesela bu kısımda bitirmiş olduk. İsterseniz gelin bir de şu kapak resimlerini ayarlayalım. Ve ana sayfadaki de resimleri de ayarlayalım. Kapak resimlerini falan. Bu video böyle bitsin. Şu an kaç dakika oldu? sekiz dakika oldu. Evet. Bu bölüm hızlı geçti ha, niyeyse. Neyse. Şimdi Asus'a ait bir kapak resmi bulalım. Asus diyelim. Görseller. Evet. Sanki şu olabilir gibime geliyor. Yani evet. Pardon, bu olamaz. Biraz büyük olması lazım ya. Asus, Asus banner diyelim. Şöyle çıkar mı acaba? Hmm, evet. Sanki. Sanki. Evet, evet, evet. Oldu galiba. Tamam, bunu açtım. Bu birincisi. Ee, product. Şuraya geliyorum upload klasörüne. Diyorum ki buraya aslında ekman upload klasörüne olduğu gibi de aktarabiliriz yani. Hani genellerin hepsi upload altında olur mesela. Genel resimlerin hepsi. Diğerleri bunun içinde olur. Böyle bir şey yapabiliriz. Evet. Buraya ne diyelim? Asus Banner WebP diyelim. Tamamdır. Bir de Lenovo Banner yapalım. Lenovo Banner şu olabilir. Sanki güzele benziyor gibi. Yok. Bunun kadar güzel değil. Şu olsa P N G olmasın ya.
Hmm. Evet, bu sanki daha iyi. Evet, bu da iyiymiş ya. Buraya da diyorum ki Lenovo Banner W P. Kapattım, kapattım. E, Lenovo'nun kategorisi neredeydi? Hemen bakalım şuradan. Evet, buna diyorum ki Lenovo Banner. Pardon. <laughs> Sonuna e, W P koymazsak vahiy olarak gelmeyecek herhalde. Banner W P. Evet. Tamam. Buna da Asus Banner W P diyorum. Tamamdır. Şimdi kategorinin o resimler neredeydi? Ee, nerenin background'unu alıyor? Sanırım burayı. B G kısmı. Bakalım bir. Hemen anlarız şimdi. Nerede o B N banner? Aynen. Bakalım. Yes, burasıymış. Şunu alalım şuradan. Araya. Aynen. Burası style diyorum buraya. Şu background U R L kısmı var ya, şurası. Buraya diyorum ki P H P echo site uploads altında echo get row'dan gelen e, kat resim. Evet. Sayfayı yeniliyorum. Asus'a ait. Gördüğünüz gibi kapak resmi geldi. Lenovo'ya tıklıyorum. Lenovo'ya ait kapak resmi geldi. E, cover yapmış mıyız? Şu center center olaylarını no repeat. Bir saniye, ne yaptım ben orada? No repeat center center cover. Neden öyle bir şey yaptı şimdi? Neyse. Tamam, tasarıma çok uğraşmayacağım. Evet, gördüğünüz gibi kategoriye ait ürünleri getiriyor. Ve e, bir de şey yapalım mı? Eğer isterseniz sayfalamasını deneyelim. Hatta gerçi o olmuş şurada da. Şu ana sayfadaki linkleri bir düzenleyelim beraber, sizle beraber. Header kısmına geliyorum. Header değil de menü müydü miydi? Logo vardı ya, logonun olduğu yer. Ha. Şuraya Echo Site diyorum. Evet, şöyle artık tıklandığı zaman bir ana sayfaya gitsin. Bakın ana sayfadayken hepsi geliyor. O kategoriye girince sadece ona ait kısımlar geliyor, tamam mı? Şuraya da bir de default bir ürün koy şey e, resim koyalım ana sayfanın için. O değişmesin, değişmesine gerek yok onun. Index kısmında tabi isterseniz onu da yapabilirsiniz yani, sıkıntı yok. O da dinamik olabilir. Şu stil kısmını alıyorum komple. Index kısmını açıyorum. Nerede o overlay? Şurası. Evet. Yine upload altında olsun ama bu sefer mesela ne olsun? Hmm, bilgisayar satışı desin banner. Evet, görsel diyelim. Şöyle bir şey olsa sanki olur gibi geliyor bana.
Yok, sanki bu daha iyi gibi. Ama bu da Dell oluyor. Şu daha iyi sanki. Çok kararsız kaldım. <laughs> Şu an neden böyle bir şey oldu? Ee, başkasının sitesine girmek de istemiyorum da. Şöyle bir şey mi yapsak? Bir yerden alsak daha iyi olur aslında. Nereden alalım? Nereden alsak? Sıcaksa soğuksa. Hmm, şu iyi sanki ya. Tabii bu görünürse. Evet, bunu alalım direktman. Buraya. Ee, ne diyelim? General Web P diyelim. Bu hepsinde artık general olarak gelsin. Tamam, general, general neyse işte. Buraya General Web P. Sayfayı yeniliyorum. Evet. Tamam, temiz. Artık hepsinde de bu gelsin. Buraya gerçi genel gelebilir mi bilmiyorum da. Ana sayfa gelelim şuradan. Ana sayfa ürünler. Ee, ne var burada? Giriş yap var. Giriş yap kısmında burada da aynısı olsun ya. Hepsini verelim şimdiden de. Evet, login kısmına geliyorum. Header area var ya, nerede o? Şurası. Bunu da verelim. Evet, bu da böyle olsun. Contact kısmına güzel, daha güzel bir şey buluruz. Burası öyle olmaz. Ee, kayıt kısmı zaten aynı. Tamam. Burada bir sıkıntı yok. Ürünler de bir sıkıntı yok. Evet. Kategoriler de bitti. Tamam. Kapakları da ayarladık. Bunları da aradan çıkarmış olduk. Şimdi kategorilere göre ürünler listelenmesi artık finish. Bu da bitti. Sonraki videoda ise ürünün artık içeriğini yapacağız. Tamam. Artık, artık böyle zevkli kısımlarına geçiyoruz yani. Yavaş yavaş sepete ekleme gibi gibi kısımlar da olacak. Evet, bu video burada bitiyor. Biraz tasarımla uğraştık. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.